Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba dostlar, nasılsınız? Bugün Mamba ve Barrio adminimizle beraber iki futbol, iki tane basketbol analiziyle beraberiz. Onlara hemen birazdan döneceğim ama lütfen şunu unutmayın. Destekleriniz bizler için çok önemli dostlar. Kanala abone olmadan izleyen çok sayıda dinleyicimiz var. Lütfen kanala abone olun ve e, takibe geçin. Çünkü bunun gibi içeriklerin daha fazlasını her zaman ilk olarak siz ulaşmış olacaksınız. Bunu hatırlatmış olayım ve e, adminlerime hemen dönmek istiyorum. Bugünkü ilk karşılaşmamız Fenerbahçe Stuttgart mücadelesi olacak. Fenerbahçe'mize şimdiden başarılar diliyorum ve e, Barrio admin'e döneceğim. Hoş geldin Barrio ve analizlere başlayalım hemen.
Hoş bulduk Keşkoyun. Herkese selamlar arkadaşlar. Perşembe günü en çok takip edilecek, en çok merak edilen maçlarından bir tanesi e, Fenerbahçe Stuttgart'ı kendi sahasında ağırlayacak. Son dönemde çok fazla oyun anlamında beğenilmeyen bir Fenerbahçe var. Buna tabii ki de biz de e, katılıyoruz. Son Karagümrük maçında e, videoda analiz etmiştik. Hatta çok sürpriz bir şey söylemiştik. Deplasman bir buçuk üstünü önermiştik yaklaşık altı oranda. Yani Karagümrük aslında iki tane attı da bir, bir tanesi offside'a e, kurban gitti. Ama maç bir on on beş dakikada oynansaydı belki de Karagümrük maçı iki iki yapabilecekti. E, Samsun deplasmanında çok fazla beğenilmeyen bir Fenerbahçe vardı. Hatta Nice maçında katarsak iki birden sonra ilk yarı alınan skordan sonra dakika altmıştan, altmış beşten sonra de, e, kaleye gitmeyen bir Fenerbahçe izlemiştik. Şimdi Fenerbahçe milli arada ne yaptı peki? Buna biraz e, bakmamız lazım. Yapılan açıklamalara göre sezon başına çok fazla takımın çalışmadığı e, söylendi. İşte Mourinho tek, tek idman yaptırdı, oyuncular çok yorgun çıkıyor testlerde. O yüzden milli arada, yani bir önceki hafta, iki haftada e, takıma çok fazla yükleme yapıldığı söylendi. Tedesco çok yoğun bir antrenman programı hazırlamış ve oyuncular zaten Karagümrük maçındaki iki, e, ikinci yarıdaki düşüş de bundan sebepti. Şimdi karşımızda kim var? Stuttgart var. E, tabii ki de bu takım ismi insanlar çok esprili bir dille de e, konuşuluyor ancak Stuttgart çok tehlikeli bir takım. Onlar da tabii bu maçta forvetleri yok ama e, bu maçta da e, deplasmanda çok tehlikeli bir takım olduklarını söyleyelim. Almanya Ligi'nde de gayet güzel gidiyorlar. Şimdi iddaa oranları açısından da baktığımız zaman maçın favorisi Fenerbahçe olarak gözüküyor. Ancak burada e, ben Stuttgart'ın çok tehlikeli bir takım olduğunu, bu maçta kazanabileceğini düşünüyorum. Ancak Fenerbahçe'de iç sahada bir golü vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir şekilde Fenerbahçe iç sahada gol atıyor. Deplasmanda da gol beklediğim için bu maçın ideal beklentisi e, karşılıklı gol var olarak çıkıyor. bir kırk bir kırk beş seviyesinde bir oranımız var. Ancak ben burada riskli oran istiyorum, yüksek oran yakalamak istiyorum diyen arkadaşlar varsa ve benle de aynı fikirdeyse ben burada deplasman bir buçuk üstünde bu maçta denerim. Fenerbahçe'nin sonuçta e, ligde de zor bir e, şampiyonluk yarışı var. Hafta sonu Gaziantep'te e, deplasmana gidecekler. Oraya da ka-, e, kafalarda biraz orada. Yine üç dört tane sakat var. Kalede yine üçüncü kaleci oynayacak. Takım yorgun. Alman takımıyla oynuyoruz. E, bunları da düşündüğümüzde Stuttgart bu maçta iki gol de atılabilir arkadaşlar. İdeal tercihimiz karşılıklı gol var. Risk tercihimiz deplasman bir buçuk üstü bu maçta.
Evet dostlar, burada bir ideal bir de riskli tercihe gittik. Deplasman bir buçuk üst tercihi bizim için riskli tercih. Ana tercihimiz her iki takımın da birbirine gol atmasını bekliyoruz. K G var dedik, bir kırk ikiden değerlendirdik. Ee, burada bir basketbol karşılaşmasına gideceğiz. Hapoel Tel Aviv Monaco mücadelesi. Ee, nasıl bir tercihe gittim burada? Tel Aviv sezona iyi başlayan ekiplerden birisi Mamba.
Aynı şekil Monaco da çok iyi başladı bu sezona. E, Tel Aviv zaten dediğin gibi iyi başladı. Burada galibiyeti tahmin etmek gerçekten çok zor bana göre. İki takım da kazanabilir. Maçları yüksek skorlu geçiyor bu iki takımın da. E, durum da böyle olunca üst tercihi çok net bir şekilde benim gözüme çarpıyor. yüz yetmiş bir buçuk üst bahsine gidebiliriz. Canlıdan takip edelim. Daha aşağı baremleri de yakalayabilirsiniz ama ana bahisinde rahat geleceğini düşünüyorum.
Evet dostlar, e, burada, e, bol sayılı bir maç bekliyoruz. yüz yetmiş bir buçuk üst tercih bizim için ana tercih oldu. Sizler de hemfikirseniz bol şanslar dileyelim. E, bir diğer karşılaşmamızsa Olimpia Milano Valencia maçı. E, burada hangi tercihlere gitti Mamba? Evet, üçüncü maçımıza geçebiliriz. Üçüncü maçımız Olimpia Milano Valencia maçı. E, burada nasıl bir tercihe gittin? Maçın favorisi, e, Milano. Onlar için kolay bir maç olur mu?
Kolay bir maç olmaz muhtemelen. Valencia iyi bir takım, tehlikeli bir takım. Ama ben Milano tarafındayım. Özellikle son Žalgiris'e karşı, formda Žalgiris'e karşı deplasmanda kazandıysanız içeride Valencia'yı yen-, yenmeniz gerekiyor. O galibiyetin bir anlamı olması için. Üst sıralara tırmanmaya çalışıyor zaten Milano. Ben burada Milano tarafındayım. İçeride Valencia'yı yeneceklerini düşünüyorum. Ee, geri düşebilirler. Buna göre artı handikap takip edebilirsiniz. Yüksek orandan kazananını takip edebilirsiniz. Ana bahisim Milano kazanır.
Evet dostlar, burada Milano'nun kazanır tercihi bizim için gayet makul duruyor. E, canlıdan takip etmenin tabii ki önemi büyük. Burada da handikaplı, e, tercihlerle daha da kendinizi garantiye alabilirsiniz canlıdan tercihlerle. Evet, son karşılaşmamız futboldan olacak. Nottingham Forest Porto mücadelesi. E, burada sezona kötü başlayan ve formsuzluk olarak bayağı mağlubiyetlerle ilerleyen bir Nottingham Forest var. Nasıl bir tercihe gittim var ya burada?
Evet, e, bu maça geçmeden önce aslında basket maçıyla alakalı ben de çok kısa bir yorum yapmak istiyorum. Valencia benim çok takip ettiğim bir takım basketbolda. Neredeyse her maçına e, hem taraf olarak hem ortaya çok üst tercihlerini değerlendirdi takım. Çok iyi bir takım. E, Mamba'yla da e, video öncesi maçı biraz konuşmuştuk. E, tehlikeli bir maç. E, bakalım ne olacak, ben de merak ediyorum sonucunu. Ev sahibi kazanır dedi. Milano kazanır.
e, dedi. Orada da arkadaşlarımız tercihi değerlendirebilirler. Şimdi Nottingham Porto maçına gelecek olursak arkadaşlar, şimdi Nottingham'da e, bu sene sanırım ikinci teknik direktör değişikliği oldu. Hafta içi de e, Ange Postecoglou oldu. Geçen sene Tottenham'da Avrupa Kupası kazanan hocayı takım başındaydı. E, son Chelsea mağlubiyetinden sonra yine onu da e, şutladılar takımdan. E, yine bir Sean Dyche geldi, İngiliz hoca. E, şimdi İngiliz takımlarına baktığım zaman İngiliz takımlar için İngiltere Premier Ligi mi daha önemli yoksa Avrupa Ligleri mi e, daha önemli ve yeni bir hoca için hangisi daha önemli, bunlara bakmamız lazım. Premier Lig'de kalmak her zaman İngiliz takımlar için, özellikle bu tarz takımlar için daha önemli diye düşünüyorum arkadaşlar ve Nottingham'ın da e, yine zor bir fikstüre de İngiltere'de gireceğini e, görebiliyoruz. Bournemouth'a e, deplasmana gidecekler bu maçtan sonra. E, Manchester United maçı var. Yine sonra Avrupa maçı var. E, ve zor bir fikstürü olduğunu görebiliyoruz. Porto tarafına baktığımız zaman Porto e, bu sene gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Teknik direktör de çok tanıdık bir isim. E, Farioli geçtiğimiz senelerde e, Karagümrük'te ve e, Alanyaspor'da çalışmıştı. Sonrasında Ajax'ta iyi bir sezon geçti ve sonrasında Porto'nun başına geldi. Kendini göstermek isteyen bir hoca var ve gösteren bir hoca var. Porto'yla gerçekten iyi bir sezon geçiriyor. Burada da kendini İngiliz kulüplerine de teknik direktörlük anlamında yine bir göstermek isteyecektir. Zaten tam bir teknik direktör takımı olduğunu Porto'nun biliyoruz. Burada da çok yüksek oranlı bir tercihe gideceğiz arkadaşlar futbol için ve maç önü için. Burada ben Nottingham'a çok fazla şans vermiyorum ve e, burada Porto kazanacaktır diye düşünüyorum. Bizim burada bahis anlamındaki tercihimiz deplasman bir buçuk üstü oldu. iki yirmi iki otuz civarında bir e, oranı var. Dediğim sebeplerden dolayı Nottingham'da evet teknik direktör değişti ama İngiltere Ligi'ne daha çok ağırlık vereceğini e, düşünüyorum ve ona göre bir kadro çıkaracağını düşünüyorum. Porto burada kendi sistemiyle e, iki gol atabilir diye düşündüğüm için arkadaşlar bu maçta yüksek oranlı bir tercihe gittik.
Evet dostlar, burada riskli bir tercihe gittik. Yani yüksek oranlı bir tercih, orandan da anlaşılacağı gibi deplasmanın iki golü iki yirmi sekiz, e, olarak değerlendirdik. Ama eğer ki maç, e, mesela ilk yarı gol gelmezse eğer deplasmanın bir golü bile oranı olacağını düşünüyorum. Belki otuzuncu dakika itibariyle oran verebilir. Bunları takip etmenizde fayda var dostlar. Evet, Barrio adminim emeğine sağlık. İki futbol, iki, e, basketbol analiziyle analizi bitirdik.
Evet, hem futbol hem basketbolda arkadaşlar tercihlerimizi söyledik. Yine Cuma günü de aynı şekilde basketbol tercihleri devam edecek. Futbolda da e, katıl bölümünde maç önü tercihlerimiz devam ediyor. E, buradaki maçları da analiz edip hep birlikte takip edip değerlendiriyoruz. Hem canlı hem maç önü yüksek oranlı tercihlere e, kendi düşüncelerimizi sizlere aktar-, aktarmaya çalışıyoruz. Bunların hepsi de kazanabilir arkadaşlar. Hiçbiri de kazanmayabilir. Canlıdan da mutlaka takip edebilirsiniz. Ee, bazen yorumlarda şeye görüyorum. Yani artı altı gol diye önerdiğimiz maç işte üç gol dört golle bitiyor. Gelmedi yazıyor. Ya zaten orada beş altı oranlık bir şey söylüyoruz arkadaşlar. Yani videoda bir tane maç gelmiyor. Arkadaşlar genelde onu yazıyor. Onlar da canları sağ olsun diyelim. Ee, Ekstradan e, gayet güzel, keyifli maçlar. Dediğimiz gibi yoğun fikstürdeyiz. Sizlerin destekleri önemli. Fenerbahçe'ye maçta başarılar diliyoruz. Umarım güzel, keyifli bir maç olur. Şimdiden hepimize bütün bahisler için, analizler için bol şanslar diliyorum.
Teşekkürler Barrio. Evet dostlar, iki, iki basket, iki futbol analiziyle günü bitiriyoruz. Ee, her gün günün e, öne çıkan tercihlerini almak için kanalımıza abone olup bildirimlerinizin açık olması lazım. Bunu hatırlatayım. Ee, bunlar açık olursa hem videolar hem de short tercihler için ulaşabilirsiniz. Katılda da başarılı ilerleyişimiz sürüyor. İncelemenizi tavsiye ederim dostlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Size dikkat edin. Hoşça kalın dostlar.